Selamlar, umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız? Bugün T Y T deneme tavsiyelerim olacak. Yani genel deneme tavsiyelerim olacak. Ve bu genel denemeleri çözerken neler yapabilirsiniz? Netlerimizi nasıl daha hızlı arttırabiliriz? Ve ben bu netlerimi arttırırken hani yirmiden bir anda altmışa çıkmamı anlatacağım arkadaşlar. Ee, bana göre düşük netlerin ben e, çok daha hızlı arttığını ben söylüyordum zaten. E, ki bana göre bu gerçekten çok güzel bir şey. E, bir anda yükseliyorsunuz. Ve ben kendi tarzımla çözme tarzımı anlatacağım ve burada yaptığım taktikleri anlatacağım. Uyguladığım şeyleri anlatacağım. Umarım sizlere de faydalı olan bir video olur. Önce deneme kaynak tavsiyelerimle başlayalım arkadaşlar. Daha sonrasında üç taktiğimi sizlere vereceğim. Sizlere şu an tavsiye edeceğim tüm kaynakları linke koyacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. Tek tek koyarım. Hani almak isterseniz, ihtiyacınız varsa. E, kaynak tavsiyelerine başlayayım arkadaşlar. Önce kolay seviye bir deneme tavsiye etmek istiyorum. Burada bana göre deneme e, kolay bir şey çözmelisiniz ilk başta. Çünkü genel denemelerde bir anda netiniz çok çok düşük gelince öğrencide motivasyon kaybı yaşanabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar bunu da önleyebilirsiniz. Hem de arkadaşlar seviye seviye bir deneme çözmek aslında e, sınavda gelecek, karşınıza gelecek soru tiplerine de alışmanızı sağlayacaktır. Çünkü bir anda zor, zor sorular görmek, bir anda orta seviye sorular görmek sizi hem yıldırır hem de sınava çok yaklaşamazsınız. Bu yüzden yaklaşabilmek adına kolay kaynaklar çözmenizi ben tavsiye ediyorum. Burada tavsiye edebileceğim bir yayın arkadaşlar aktif yayınlarının e, deneme paketi. E, ben bu denemeyi paylaşmıştım yine shorts videosunda. Yorum gelmişti e, ezbere konuşma, reklam yapıyorsun tarzında. Ama ben orada ezbere konuşmamıştım arkadaşlar. E, aktif yayınlarının diğeri de aktif öğrenme yayınları. Yani yorum yaparken birazcık daha bana göre araştırılması gerekiyor. Çünkü ben orada aktif öğrenme yayınları diye söylemedim. Aktif yayınları diye söyledim. E, tabii ki bu tarz bir yanlış anlaşılma olabilir ama aktif yayınlarının zaten genel adı aktif öğrenme yayınları. E, orada aktif yayınları diye ağzımdan çıkıverdi. Hani aktif matematik dediğimiz zaman da aktif öğrenme matematik diye söylemiyoruz. E, burada da biraz bence e, anlayışlı karşılamak gerekiyor bana göre. Yani izlerken başka yerlerden izlememek gerekiyor. Biraz sert oldu ama bunu da söylemek istiyorum. E, neyse arkadaşlar, aktif yayınlarının, aktif öğrenme yayınlarının diyeyim. E, aktif öğrenme yayınlarının T Y T denemesini tavsiye ediyorum. E, kolay kaynak olarak E N S yayınları da var. Yine Yayın Denizi var. E, daha sonrasında e, bir yayın daha vardı. Ha, e, mikro orijinal yayınlarının arkadaşlar yine bir denemesi var. on ikiliydi galiba. T Y T A Y T karışık yapıyor onlar. E, ama ben aktif yayınlarını daha çok tavsiye ediyorum sizlere ve Yayın Denizi'ni. E, burada kolay deneme çözecekseniz zaten Türkiye genelinde yapılan kolay denemelere baktığımızda da bu ikisi yapılır daha çok. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları orta seviye sınavlar oldu arkadaşlar. E, bu sınavları yakın denemeler çözmek için de arkadaşlar bana göre en yakın, hani iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçe en yakın deneme hangisi derseniz Bilgi Sarmal'ın yedili kontrol denemeleri var. Bunlar bana göre sınava en yakın denemeler ki ben de iki bin yirmi ikide yani kendi senemde çözmüştüm bu denemeleri. Çok çok güzeldi. E, çözebilirsiniz. Seviye seviye gidiyor zaten. Önce kolay denemeler oluyor. Daha sonra zor, e, orta, daha sonra zor denemeler oluyor. E, bu şekilde ilerleyen bir kaynak tavsiye, e, tavsiye ederim sizlere kesinlikle.
Ee, daha sonrasında orta bir kaynak hız ve renk tavsiye ediyorum arkadaşlar genel denemelerde. Ee, yine çözebilirsiniz ama Bilgi Sarmal'ın kontrol denemeleri daha kalitelidir bana göre. Orta zor kaynaklarıma geçersem, orta diyorum pardon. Zor kaynaklarıma geçersem burada e, tavsiye edebileceğim tek kaynak Apotemi'nin arkadaşlar üçlü T Y T denemeleri. Bana göre sınava en yakın denemelerdir. iki bin yirmi bir sınavında da en yakın denemelerdir. E, burada zor bir kaynakla çözmeniz sizi çok geliştirecek. E, bir de Bilgi Sarmal'ın arkadaşlar aklıma geldi şu an. Bir de Bilgi Sarmal'ın pusula denemeleri var. E, pusula denemeleri de e, şeyden sarmal denemelerinden sonra geliyor. Onu da çözerseniz arkadaşlar çok gelişirsiniz. Denemelerde uyguladığım ilk taktik ve netimin artmasına sebebiyet veren ilk taktik aslında deneme çözme sıramı değiştirmek. Benim ilk başta arkadaşlar deneme çözme sıram e, Türkçe, sosyal, fen, matematikti. En son matematiği koyuyordum. Matematiğim kötü diye matematiği en sona alıyordum. Hani diyordum ki Türkçeden, sosyalden, fenden net yapayım. Matematik zaten yapamıyorum. En sona koyayım onu. Matematikte de yapabildiğim kadar soru yaparım. Daha sonra fark ettim ki ben aslında sözel derslerden başım o kadar ağrıyor ki matematikte yapabileceğim hani birkaç neti bile yapamıyordum ve bu da daha çok moralimi bozuyordu. Çünkü ben e, o zamanlar sayısaldım. Hani sayısal olduğun e, durumda bir de düşünmen lazım. Eşit ağırlıkken belki de çok koymuyor ama e, ki daha çok koyuyor aslında. Eşit ağırlıkta da koyuyor. Çünkü e, gidebileceğin bölümler yirmi bile olsa matematik istiyor senden. on beş yirmi aralığında bile matematik bazen yapamıyorsun. Ve o an çok canını sıkıyor. Motivasyonunu çok düşürüyor ki sayısal da bu daha çok etkiliyor açıkçası. Hani ben diyordum zaten e, T Y T netlerim düşük. A Y T'de sadece fen yapabiliyorum. Matematiğim yok ama hani matematiksiz ben sayısalda ne yapacağım diyordum. Ve o yüzden zaten eşit ağırlığa geçmiştim. Ama geçerken aklımda hiç hukuk bölümüne gitmek yoktu veya derece yoktu. Diyordum ben eşit ağırlıktan önce bir matematiğe sadece çalışırım. Sözel derslere zaten çok kafa yormam. E, mezuna kalırım, sayısaldan hazırlanırım diye düşünüyordum ama e, bir baktım hukuk fakültesine gelmişim. Böyle bir durum oldu ama hayalim de zaten hukuk fakültesiymiş aslında. Hani içinde bulun, bulunacağım bölüm de burasıymış. Nasipte de burası varmış. E, buraya geldik. Ama şu an çok mutluyum. Çok mutluyum gerçekten. E, emeklerimin karşılığını da aldım. Umarım sizler de alırsınız. E, burada deneme çözme sıram bu şekildeydi. Matematikte yapamıyordum. Daha sonrasında bunu değiştirmeye karar verdim. Farklı yollar denedim. Önce dedim ki bir denemede şey yapayım. Türkçeyi yarıya kadar çözeyim. Sonra sosyale geçeyim. Sonra Türkçeyi sonlandırayım falan. Onu yaptım. Gerçekten darma duman oldu sistemim. Daha, daha böyle düşük netler yapmaya başladım. Daha sonra diğer hafta başka bir yöntem denedim. Dedim ki önce e, Türkçe yapayım, sonra matematik yapayım, sonra sosyal, sonra fen yapayım. E, bunda da olmadı. Çünkü matematikte hemen sıkılmaya başladım ve matematikte çok uğraşıyordum. Hani şey yapıyordum böyle. E, sonra sosyal ve fen yetişmiyordu. E, matematiğe olan daha çok odaklanmış. Hani tek odağım Türkçe ile matematik olmuştu. Ondan sonra da netim daha da düşük gelmeye başlamıştı. Mesela analiz ederken şunu fark ettim. Türkçe'de ben ilk sorularda e, yanlış yapıyorum veya bir yerden sonra benim Türkçe'de odağım kopuyor. Mesela otuzuncu sorudan sonra benim odağım kopmaya başlıyordu. Orada dedim ki o zaman ben Türkçe'de çok yorulmayacağım e, Bir alanla başlayayım. Mesela ilk denemeye başlarken yorulmayacağım bir alanla başlarsam Türkçe'de kafam rahat eder. Hani e, böyle bir yerden sonra odaklanma problemim kalmaz diye düşündüm. Ve burada yaptığım en önemli şey arkadaşlar sosyalden başlamaktı veya fen diye düşünüyordum. Ama sosyali daha çok şey yaptım. Çünkü ben eşit ağırlıktım o zamanlar ve bunu e, ayarladığım zaman eşit ağırlık olduğum zamanlardı ve kıştı arkadaşlar. Şubat veya Mart olabilir bunları düşündüğüm yerler. E, bu aylarda işte düşünüyordum. E, sosyalden başladım. Sosyalde baktım. Gerçekten sosyalle başladığım zaman hem sürem daha da e, kısalmaya başlamıştı. Sosyalde mesela ilk sosyalle başladım ya, o an bir sürü alan duruyor. O an daha çok hızlanmaya çalışıyordum ve böyle kendime cesaret, bana cesaret gelmişti. Kendime böyle cesaret veriyordum. Sosyali böyle altı yedi dakikalık bir süreçte bitiriyordum. Daha sonra Türkçe'ye geçiyordum. Türkçe'de hiç yarılamadan kırk soruyu tamamen bitiriyordum. Orada boşlarım tabii ki oluyordu. Onları hemen işaretliyordum. O sorulara gelebilmek için. Hatta bazen sayfayı kıvırıyordum gelebilmek için. E, o da çok önemli arkadaşlar. Vakit kaybını çok önlüyor. E, daha sonrasında matematik yaptım. Daha sonrasında fen yaptım. Hani o an kendi alanıma göre aslında uyarladım. Benim çözme sıram sosyal, Türkçe, matematik, fendi ve burada odak kısmını gerçekten ele aldım. Yanlış yapacağım sözel soruların sayısını azalttım. Bu yüzden arkadaşlar matematik netim düşük olsa bile sözel derslerden netimin yüksek olmasına özen gösterdim ve sözel derslerin çöz, çözülme dakikasını azaltmaya uğraştım. Burada mesela Türkçeyi ben artık kırk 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 dakika, kırk beş dakika arasında çözerken sosyal altı yedi dakikada çözüyordum ve benim ondan sonraki sürem tamamen matematiğe kalıyordu. Zaten feni eşit ağırlık olduğum için az çözüyordum ve sadece biyoloji, kimya çözüyordum. Fiziğim zaten kötüydü benim sayısal olmama rağmen o zamanlar. Ee, sadece biyoloji, kimya çözüyordum. Yani benim o zaman yaptığım tek şey arkadaşlar e, sözel derslerden kısıp, yani süre olarak kısıp ve onların e, yanlışlarını kısıp arkadaşlar hem netimi sözel olarak arttırıyorum, sözel yoğunluğunu arttırıyorum. Hem de matematiğe çok sürem kalıyor. Matematikte yorum yeteneğimin gelişmesini sağlıyorum. Orada matematikte yapamasam bile sorulara mutlaka ama mutlaka uğraşıyordum. Bu da benim yorum yeteneğimi geliştiriyordu. Hem de sorulara karşı farklı bir bakış açısı kazanmamı sağlıyordu. Bir de denemede yetiştirince artık size bir özgüven geliyor. Zamanla da zaten sürenizi kısaltmak aslında e, onu yetiştirmeye, yorum yeteneğinizi geliştirmeye ve yanlışlarınızı azaltmaya e, vaktiniz kalıyor arkadaşlar. Benim de netimi artıran yöntemlerden birisi budur. İkinci taktiğim süre konusu. Süre konusunda gerçekten bir ara yetiştirememe durumum vardı. Ve netlerim, ben, ben o an yetmiş net yapabilecekken netlerim elli altı altmış net arasında geliyordu. Hani elli beş altmış, neden elli altı dedim. Ama bir ara gerçekten sürekli elli altı geliyordu netim ve altmış net yapamadığım için ağlıyordum gerçekten. altmış neti ve yetmiş neti uzun bir süre göremedim ben. Bir altmış nete çıkarken zorlandım, bir de yetmiş nete. Hatta YouTube'da bir ara benim geçmişim şeydi. Hani altmış nete nasıl çıkabilirim tarzı videolardı. Ee, o yüzden arkadaşlar bunu önlemek için neler yaptım? Süre konusundan ben yetiştirememe durumum vardı ve dedim ki ben bunu nasıl çözebilirim? Hani yüz altmış beş dakikalık denemeyi bile yetiştiremiyorsam ben sınavda patlarım diye düşündüm.
Burada yaptığım en önemli şey üç haftalık süreçlerdi. Yani yirmi bir günlük, bu kanıtlanmış bilimsel bir şey. Bunu da nasıl düşünmüşüm o zamanlar gerçekten bilmiyorum. Ama yirmi bir günlük süreçlerde şöyle bir şey yaptım. İlk başta dedim ki üç haftalık süreçte, yani yirmi bir günlük süreçte ben e, denememi yüz altmış beş dakika çözeyim. Ve burada netim ne kadar gelirse gelsin hiç önemli değil. Ben analizimi yaparım, yoluma bakarım. Bu tarz düşüncemle ilerledim. yüz altmış beş dakika çözdüm üç hafta. Son, ondan sonraki üç hafta arkadaşlar e, deneme süremi yüz altmış dakika yaptım ve yirmi bir günde böyle çözdüm. yüz altmış dakika çözdüm. Sonraki üç hafta yine e, yüz elli beş dakika çözdüm. Yine beş dakika azaltarak ilerledim ve bu şekilde arkadaşlar ben yüz otuz beş dakikaya indim. Tamamen yüz otuz beş dakikaya indim. Bunu senenin başından beri hesaplamıştım ve gerçekten beni çok öne atan bir durumdur. E, sınav esnasında zaten bize yarım saat ek süre verilmişti ki ben bunu bir saate katlamış gibi oldum. E, denemede yani sınav esnasında o kadar rahattım ki size anlatamam. Hem kafam rahattı hem de stres olmamıştım. Zaten diyordum ki ben e, denemeleri yüz otuz beş dakika çözmeye alıştım. Ve o yüz otuz beş dakikanın karını göreceğim şimdi. Hani e, o karı e, yakalayacağım. E, bizim zaten şöyleydi. yüz otuz beş dakikaydı normalde. yüz altmış beşe çıkarılmıştı ya. O dönemde herkes yüz altmış beşe alışmıştı. Ve netleri o an yüz altmış beşte çözdükleri için daha yüksek geliyordu. Ama sınav stresi farklı bir şey arkadaşlar. E, sınav esnasında on beş yirmi dakikanız boşa gidecek. O an stres yapacaksınız ve böyle bir şeye takılacaksınız. Ki ben felsefe sorusuna takılmışım. Nasıl? O sınav stresini yönetemiyorsunuz. E, takılmam dediğiniz sorulara bile takılıyorsunuz. A Y T sınavında mesela eşitsizlik sorusunu çözememişim. Gidip hani en sevmediğim konuları, trigonometriyi falan çözüp e, eşitsizlik sorusunu çözememiştim. O an böyle gözlerim dolmuştu cidden. Kazanamayacağım falan moduna giriyorsunuz. O yüzden deneme esnasında e, süre kısaltmak ve bunu böyle yavaş yavaş yap- yapmak sizi e, sınav esnasındaki strese e, hazırlayacak ve o stresten uzaklaştıracak. Netlerinize de yansıyacak, buna emin olabilirsiniz. Üçüncü taktiğim arkadaşlar, burada netimi arttıran en önemli taktiklerden bir tanesi. Aslında bunu psikolojik olarak düşünmüştüm ve dedim ki mesela ben deneme çözüyorum. seksen soru işaretliyordum. Baktım arkadaşlar, yüksek net yapan kişilere baktım. Soruyordum mesela sınıftakilere, okula gidiyordum. E, Türkiye genel deneme alıyorduk. Arkadaşlarıma soruyordum kaç soru işaretlediniz falan. yüz diyordu. Mesela neti seksen geliyordu veya işte yetmiş geliyordu. Diyordum ki benim netim acaba neden hani güzel gelmiyor falan. Ama ben fark ettim ki her denemede ben ya yetmiş beş soru işaretliyorum ya da seksen soru işaretliyorum. Hani e, ya da bunun çok altında işaretliyorum ve o an netimin böyle altmış gelmesini umut ediyorum falan. Dedim ki benim e, şu an bitirdiğim konulara göre bu aylarda yine Mart ayları falan e, benim bitirdiğim konulara göre daha fazla soru işaretlemem lazım ki ben daha fazla net yapabileyim. Çünkü e, bir deneme yaptığınızda iki yanlışınız, üç yanlışınız gelmiyor. Bir anda yirmi yanlış olabiliyor, otuz yanlış olabiliyor ve bu neti çok e, etkileyen bir durum. E, ki çok böyle çalışkan kişilerin bile yanlışları çıkabiliyorken ben dedim ki yetmiş beş seksen soru işaretleyip nasıl altmış net bekleyebilirim ki falan oldum.
E, tabii ki yapılabilir. Yanlışı az yaparsın, full çekersin vesaire. Ama ben o tarz bir öğrenci değildim. Hani biraz da dürüst olmak lazım kendine karşı. Düzenli olarak seksen soru, yetmiş beş soru işaretlediğimi fark ettim ve soru işaretlediğim soru sayısının hep aynı olduğunu fark ettim. Ama net artışı yaşamadığım için de sürekli ağlıyordum, sızlanıyordum falan. Sonra dedim ki Emel boşuna sızlanmayacaksın ve bu sızlanmanın aslında nedenini araştıracaksın. O zaman dedim ki ben işaretlediğim soru sayısına çok çok dikkat edeceğim. Mesela Türkçe'de otuz soru işaretliyordum, tamam mı? Orada diyorum ki neden benim Türkçe'de netim artmıyordu falan, öyle düşünüyordum. Ama işaretlemediğim on soruya baktığımda ya paragraf oluyordu ya da böyle mesela yazım kuralları, noktalama işaretleri vesaire. Ben diyordum ki ben bu alanlarda hani yapamayacak durumda mıyım? Hayır, yapabilirim aslında. Hani yazım kurallarının noktalama işaretlerini bilmesem bile sallasam belki tutacak. Veya paragrafları ben neden boş bırakıyorum? Veya sosyalde bir yorum sorusunu yanlış çıkma ihtimali bile olsa neden işaretlemiyorum ki diyordum. Ee, ve burada aslında çözebileceğim soru sayısı ihtimalini arttırmaya başladım. Dedim ki mesela fende yorum sorusu var. Ben bunu belki de çözemeyeceğim. İşte fizikte bir optik sorusu var vesaire. Hani bir şeyler biliyorum aralardan. O bir şeyler biliyorum. Orada aralardan e, bilgimle belki de tutturabilirim. Hani bunu da düşünmem lazım. Bir ihtimale bağlı tutunmak da çok güzel bir şey. E, paragrafta mesela boş bırakırım, diyordum ki ben hani e, affedersiniz aptal mıyım ki paragrafta boş bırakacağım. Hani paragraf sorularını neden boş bırakır ki bir insan falan diyordum. Artık paragraf sorularını tamamen hani kırk soru şeklinde çözmeye başlamıştım Türkçeyi. Sosyali mesela hiçbir şey bilmiyorum ya. Coğrafyayı falan hiç bilmiyorum. yirmi soru işaretlemiştim. Zamanla ben şunu fark ettim. Sosyalde hiçbir şey bilmiyordum veya işte fende hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı? Hani Türkçe ile matematiği geçtim. Orada birazcık bilgi gerekiyor. Ya da Türkçe'de yorum gerekiyor. Ama sosyalle fende şunu fark ettim. Ben deneme çöze çöze aslında bir şeyler öğreniyordum. Mesela ben e, coğrafyayı denemelerle öğrendim gerçekten. Veya fizikte mesela e, işte optik konusunu ben gerçekten denemelerle öğrendim. E, denemelerle çalıştığınız zaman, ilerlediğiniz zaman ve o soruları böyle tekrar ettiğiniz zaman denemede mesela fizikten optik sorusunu sallamışım, yanlış yapmışım diyelim ki o konuyu bilmiyorum. E, aynı sorunun farklı türü denemede başka bir denemede karşıma geliyor. O an diyorum ki ya ben bunu bir denemede sallamıştım, tutmamıştı. O an e, hani buna çok benzer bir soru, bence bunun cevabı budur diyordum, tutuyordu. Mesela ben o soruları o tarz bir şekilde ilerliyordum. Veya biyolojide mesela mantarla ilgili bir soru çıktı. Ben o soruyu e, önceki denemede boş bıraktım veya yanlış yaptım. Kontrol ediyordum. Aa, mantarla ilgili böyle bir bilgi vardı. Bak denemede bunu öğrenmiştim diyordum, işaretliyordum. Ve benim netlerim böyle artmıştı. Arkadaşlar bu taktiği bakın az önce anlattığım örnekle birlikte yaparsanız ve sosyal fen netlerini özellikle bu şekilde arttırmayı aslında mantıklı biçimde ilerlerseniz, yüz yirmi sorunun yüz yirmisini de görmeye çabalarsanız ve bunların cevaplarına tek tek bakarsanız, hani burada bakmak da çok önemli. Hani yüz yirmi sorunun cevabına bakıyorsunuz, sadece netinizi hesaplayıp kenara atıyorsunuz kitapçığı. Böyle bir şey yok. Hani denemelerinizi yapacaksın, o kitapçığı inceleyeceksin, soruları inceleyeceksin. Konuyu bilmesen bile sorulara bakacaksın. Hani bu sorunun cevabı neymiş? Harita sorusunu ben bu konuyu bilmiyorum, bakmasam da olur falan diye bir şey yok. Belki başka bir denemede o sorunun aynısı çıkacak karşına ve yapabileceksin. Veya sınavda belki aynı sorudan çıkacak. Aynı sorunun farklı sayılar koyacaklar, farklı görsel koyacak, farklı şık koyacak.
Ama o soruya benzer bir şey çıkacak. Ve çıkıyordu arkadaşlar. Sosyal fen zaten benziyor. Türkçe'de zaten kırk soru işaretlediğin zaman yorum yeteneğin gelişiyor. Matematikte çalıştığın süreçte zaten netlerin artıyor. Bu taktiklerle birlikte benim netlerim gerçekten uçmuştu. Ve kendime güvenim gelmişti. Deneme esnasında artışımı görüyordum. Kendime de güveniyordum. Çünkü bu taktiklerimin sağlam olduğunu biliyordum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.